Hastanın kanında ve iç organlarında biyolojik silah ürünü yoğun virütik enfeksiyon tespit edilmiş olup İyi misin? Hayati tehlikesi bulunmaktadır. Bana ne zaman söyleyecektin? Her şeyi öğrendim.
Savaşta duygulara yer yok Neslihan. Ya ölürsün ya öldürürsün.
Ömer, bir seçenek daha var.
Neymiş o?
Aşk. Ömer,
Sözünü tamamlama sakın.
ben seni çok seviyorum. Bütün düşmanlara inat. Biz bu savaşı aşkla kazanacağız.
Savaşlar kanla kazanılır. Aşkla değil.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.